Futbol Quiz'e Teknolom'la devam ediyoruz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok heyecanlıyım. Motiv dokuz Pro. Bakalım.
Saatin güzelmiş.
Olağanüstü.
O zaman ilk soruyu Riversong'una gönderiyorum abi. Saatten okumanı isteyeceğiz sorunuzu.
Ciddi mi söylüyorsun? Eric Cantona'dan boşalan yedi numaralı Manchester United formasını devralan futbolcu kim? Çok teşekkürler bu soru için Erim. David Beckham. Basit, basit oldu.
Kolaydan, kolaydan başladık.
Sorular buradan geliyor değil mi hep?
Evet, ikinci soru geliyor saatinde.
Heyecana bak. Gönder gelsin. İşte be. Kane'in Bayern'e gittiği sezonda kariyerinde ilk defa lig şampiyonu olamayan Fransız kanat oyuncusu kimdir? Coman.
Doğru. O zaman sıradaki soru Riversong'unda.
Ne diyorsun ya? Bir dakika. Kendi spor dallarında en yüksek düzeyde şampiyonluğu kazanan İtalyan spor kulüplerine verilen unvan nedir? Scudetto.
Yes. Soru sende.
iki bin yirmi iki Dünya Kupası finalinde Arjantin'in gollerini kim atmıştır?
Sırasıyla.
Messi, Di Maria, McAllister asist.
Doğru. Doğru.
Ee, son gol Messi zaten.
Doğru cevap.
Şampiyon Arjantin.
Riversong'la hız kesmeden devam ediyoruz.
Biraz daha zor. Riversong. Kylian Mbappe Lig birde oynadığı sekiz sezon boyunca toplam kaç kez gol kralı olmuştur? sekiz sezonda kaç kez? beş ya da altı, beş ya da altı, beş ya da altı.
Biri doğru. Doğru cevap altı. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hem Riversong hem de Demarke'nin bu güzel quiz sorularını bu içeriğimizde kullanmış olduk. Teşekkür ederiz kendilerine.
Teşekkürler. Riversong'da kalın.